Hukuk devleti nöbetçisi. Evet, bugün tahliye oldum. Ancak tahliye olurken iki sene dört ay bir hapis cezasına çarptırılarak tahliye edildi. Bana atılan suç Kayseri'de Suriyelilere yönelik tepkiyi kışkırtmak, halkı kin ve nefrete kışkırtmak suçu konusunda ellerinde hiçbir delil olmamasına, savcılığın Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü'nden geldiğini ifade ettiği belgede Ümit Özdağ'ın adı yazmamasına rağmen Ümit Özdağ'ın adı yazıyor, onun tahrik ettiği yazıyor diye bütün dünyanın gözleri önünde hakikate aykırı bir beyanı mahkemede iki kez tekrar etmesi. Bunlara rağmen bir ceza tesis edildi. Ama bunun istinafı var, yargıtayı var ve göreceksiniz bundan beraat edeceğiz. Türk halkı, Türk halkı vicdanında bu kararı onaylamamıştır. Ve hukukun nasıl düşman ceza hukuku şeklinde muhalefeti baskı altına almak için kullanıldığının çok somut bir örneğini burada birlikte yaşadık. Beş ay beni tek kişilik bir hücrede tuttular. Beş ay. Hiçbir suçunuz yok. Suçunuz olmadığına dair yüzlerce kanıt var. Suçunuz olduğuna dair bir tek kanıt yok. Ama beş ay sizi tek başınıza fiziksel güç kullanarak hapsedebiliyorlar. Hiçbirimizin anayasal ve yasal hakları güvence altında değil.
Başkanım ya.
Tekrar ediyorum, hiçbirimizin anayasal ve yasal haklarımız güvence altında değil. Tekrar herkesin bu ülkede eşit vatandaş olduğu, farklı hukukun uygulanmadığı bir Türkiye'nin inşa edilmesi gerekiyor. Hepinize tekrar ve sizin aracılığınızla Türk halkına Zafer Partisi adına sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum.